Merhaba, Sinematograf hoş geldiniz. Ben Ayşe Betül Kayahan. Profesör Doktor İsmail Arda Odabaşı ile çıktığımız sinema tarihi yolculuğumuz devam ediyor. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hocam bugün Nâzım Hikmet'i ve sinema faaliyetlerini konuşacağız. Malum herkes tarafından şair ve yazar olarak çoğunlukla bilinen Nâzım Hikmet'in aslında az bilinen yönü de sinemacılık faaliyetleri. Sinemayla ve sinema sanatıyla ilgilenmesi aslında gençlik yıllarına, özellikle Sovyetler Birliği'nde geçirdiği gençlik yıllarına tekabül ediyor. Hatta Muhsin Ertuğrul'u geçen programımızda konuşmuştuk. Oradaki ünlü sinemacılarla tanıştıran da Nâzım Hikmet'in kendisiydi. Ve daha sonra Muhsin Ertuğrul da Nâzım Hikmet'i yurda döndüğünde sinema konusunda cesaretlendiriyor. Onların dostlukları, bu sinemadaki yol arkadaşlıkları hakkında Mehmet Fuat şöyle bir not düşmüş, şöyle tanımlamış. Diyor ki aslında her sorunu çözen bulunmaz bir yardımcıydı. Senaryo yazar, film çekilecek yerleri bulur, çekim sırasında aksadığı görülen konuşmaları değiştirir, metinlerdeki dil yanlışlarını düzeltir, manzum yerleri, şarkı sözlerini akıcılaştırır, gerektiğinde eline fırçayı alıp dekor boyardı demiş. Peki hocam, Nâzım Hikmet'in sinema kariyeri nasıl başladı ve nasıl bir sinemacıydı?
Nâzım Hikmet 1920'lerin başında Sovyetler Birliği'nde 21-24 yılları arasında, tabii Sovyetler Birliği'nde de o sırada çok yoğun bir sinemacılık faaliyeti var. İşte Kuleşovlar, Pudovkinler, Vertovlar, Eisenstein'lar, Sovyet sineması sanatsal anlamda çok önemli bir gelişim gösteriyor. Sinema sanatı ile ilk etkileşimi diyelim, yoğun etkileşimi aslında bu dönemde. Ama sinema kariyeri Nâzım Hikmet'in 1930'larda başlıyor. Türkiye'de başlıyor. Belki şunu da söylemek lazım. Çeşitli kaynaklarda sık sık dile getirilen bir bilgi vardır. Nâzım Hikmet'in babası Hikmet Nâzım Bey 1923 yılının sonunda ve 1924'te de devam edecek Sinema Postası isimli bir sinema dergisi çıkartıyor. Biz bu dergiden bahsetmiştik daha evvel.
Evet, Fransızca ve Osmanlı Türkçesi.
Evet, Cumhuriyet döneminin ilk sinema dergisi. Babası çıkartıyor. Yani yöneticilik yapıyor Hikmet Nâzım Bey.
Hı hı.
Bu dergiyle de ilişkisi olduğuna dair bazı ilgili kaynaklarda bilgiler yer alır. Ama Sinema Postası dergisi çıkarken Nâzım Hikmet Türkiye'de değil, Sovyetler Birliği'nde.
Ve sinema postasında biz Nâzım Hikmet'le ilgili herhangi bir şey görmeyiz. Yani herhangi bir yazısı yoktur, bir bağlantısı tespit edilemez. Yani babasının oradaki idari görevinin dışında. Onu da belirtmek lazım.
Evet.
Çünkü genelde işte Sovyetler Birliği'nde sinemayla ilk etkileşimi, daha sonra ikinci etkileşimi sinema postası gibi sunulur. Bu doğru bir bilgi değil.
Değil.
Daha doğrusu buna dair elimizde bir veri yok. Kaldı ki kendisi o dergi çıkarken Türkiye'de de değil.
Ama ailede bir sinema ilgisi olduğu da açık.
Evet, Hikmet Nâzım Bey, yani babası Hikmet Nâzım Bey, işte Sinema Postası dergisinden sonra da sinema salonlarında yöneticilik yapıyor.
Süreyya sineması, evet.
Süreyya Paşa sinemasında mesela, hatta vefatı da Süreyya Paşa sinemasının yöneticiliğini yaparken oluyor.
Hı hı. Evet, orada müdürdü.
Evet.
Hı hı.
Nâzım Hikmet'in asıl sinema faaliyeti, profesyonel bir şekilde sinemacılık yapmaya başlaması 1932'de başlayacak.
Evet.
Ve İpek Film'le birlikte. Yani Nâzım Hikmet'in ağırlıklı olarak İpek Film'le çalıştığını göreceğiz. 1930'larda özellikle yoğun bir sinemacılık faaliyeti var ve tabii burada Muhsin Ertuğrul'un önemli bir payı var. Muhsin Ertuğrul'la arkadaşlıkları var eskiden beri ve Muhsin Ertuğrul'un aslında kendisinden senaryo yazmasını istemesiyle birlikte sinemacılık kariyeri başlıyor.
Hı hı.
İpekçiler, yani İpek Film, Türkiye'de ilk sesli film stüdyosunu kurdular.
Evet.
1932 yılında.
Nişantaşı'nda.
Evet, Nişantaşı'nda, Vali Konağı Caddesi'nde Haziran 1932'de. Daha sonra Türkçe dublaj işine başladılar. Temmuz 1933'te. İpek Film'in ilk dublaj yönetmenidir Nâzım Hikmet.
Hı hı.
1932 ile 38 yılları arasında. Senaristlik yapacak, pek çok senaryo yazacak. Tabii birazdan bahsedeceğiz, 30'lar müzikli filmlerin, yani operet film dediğimiz tür filmlerin ağırlıklı olduğu yıllar.
Hı hı. Operetler. Hı hı.
Burada şarkı sözü, güfte yazacak.
Evet.
Dublaj yönetmen, yönetmen yardımcılığı yapacak. Yönetmenlik yapacak. Ve sinema kariyeri özellikle 30'larda çok yoğun, 40'larda devam ediyor. Hatta 50'lerde de sürüyor.
Çok yönlü bir sinemacı aslında Nâzım Hikmet anladığımız kadarıyla.
Evet.
Her şey yetişmiş. İpek Film Muhsin Ertuğrul'un yönetmenliğiyle tanıdığımız bir yapım şirketi. Muhsin Ertuğrul'u yönetiyordu ve senaryoları da aslında çoğunlukla tabii Nâzım Hikmet'in Osman Mümtaz müstahar adıyla yazdığını biliyoruz.
Evet.
Peki yönetmenliğe ne zaman başlıyor hocam ve hangi filmleri çekiyor?
Şöyle şimdi bir senaristliğiyle ilgili bir iki şey söyleyelim.
Tabii.
Çünkü aslında senaryo yazmayla yönetmenliği de aşağı yukarı aynı zamanda başlıyor. Yani ilk filmleri ne işte biz 1933'te görüyoruz. Yani 1932'de İpek Film'de çalışmaya başlayacak.
Muhsin Ertuğrul'un yönettiği Bir Millet Uyanıyor'da bir reji asistanlığı var.
Hı hı.
Yönetmen yardımcılığı yapıyor.
Evet.
En azından bazı sahnelerde bunu yapıyor. Daha sonra yine Muhsin Ertuğrul'un çektiği bu operet filmleri, yani orada çokça film var. İşte Karım Beni Aldatırsa, Söz Bir Allah Bir, Cici Berber, Naşit Dolandırıcı, Fena Yol, Milyon Avcıları, Leblebici Horhor.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra İpek Film adına değil ama Muhsin Ertuğrul'un 34-35'te çektiği Aysel Bataklı Dam'ın Kızı filmi.
Evet, onu kendisi çekiyor, kendi yapımı.
Kendi adına ama işte işletme hakkını İpekçilere bırakıyor.
İşletmeyi.
Bunların ve daha sonra da işte Tosun Paşa 1930'larda Nâzım Hikmet'in senaryosunu yazdığı filmler bunlar. Hepsinde senarist. Aynı zamanda bazılarında güfte yazarı. Yani bu filmler müzikli filmler olduğu için müziklerinin sözlerini yazıyor. 40'lara baktığımız zaman işte Şehvet Kurbanı, Kahveci Güzeli, Kıskanç, Kızılırmak, Karakoyun gibi yine Muhsin Ertuğrul filmlerine senaristlik yaptı. Yani 47'ye kadar bu sürüyor. Sonra 50'lere baktığımız zaman 50'lerin başında daha Türkiye'den ayrılmadan önce Baha Gelenbevi gibi, Vedat Ar gibi yönetmenler için de senaryo yazıyor. İşte 3. Selim'in Gözdesi, Lale Devri, Barbaros Hayrettin Paşa, Balıkçı Güzeli gibi filmler 1951'de yine Nâzım Hikmet'in senaryolarıyla ortaya çıkacak.
Hı hı.
Tabii şunu belirtmek lazım.
Evet.
Bütün bu dönem boyunca, yani aslında 1920'lerden itibaren Nâzım Hikmet siyasi faaliyetleri dolayısıyla sık sık tutuklanacak.
Hı hı. Evet.
Mütemadiyen hapishaneye girip çıkacak ve pek çok senaryoyu da hapishanede yazıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu senaryo, işte dublaj yönetmenliği, o mesela hapisteyken İpek Film'in dublaj yönetmenliğini Ferdi Tayfur yapar.
Hı hı.
Böyle de bir durum var. Senaryo yazımı gibi bir şey. Çok yoğun bir senaristliği var. Dublaj yönetmenliği var dedik. Şarkı sözü yazıyor.
Evet.
Efendim işte ara yazıların, alt yazıların düzenlenmesiyle ilgileniyor. Bir Millet Uyanıyor örneğinde reji asistanlığı var. Yönetmen yardımcılığı.
Hı hı.
Yani neredeyse sinemanın her noktasında bulunmuş. Ve tabii yönetmenlik de yapıyor.
Evet.
Rejisörlük de yapıyor. Ne zaman başlıyor? İlk filmi. Bununla ilgili literatürde bazı yanlışlar var.
Evet.
Onu söyleyelim.
Evet.
Akademisyen Tunç Boran'ın çok kıymetli bir makalesi vardır bu yanlışlar üzerine.
Evet. Evet hocam. Bayağı titiz çalışmış Tunç Boran ve bir makale kaleme almış.
Evet.
Dediğiniz gibi o kanonik metinlerde geçen hataları düzeltmeye çalışmış aslında. Zannedersem sözünü ettiğiniz film Karagöz.
Şimdi bir tanesi o.
Evet.
Karagöz. Aslında hemen hemen hepsi problemli. Yani Karagöz olsun, Düğün Gecesi olsun vesaire, işte senfoni filmleri var.
Evet. Evet. Hı hı hı.
Nâzım Hikmet'in yönetmenlik yaptığını bildiğimiz ilk film 25 sene evvel bir Karagöz Gecesi. Bu daha çok böyle aktüel görüntüler sanılıyordu ama aslında belgesel, yani aktüel görüntü dediğimiz işte herhangi bir olayı, olguyu kameraya almanız. Belgeselde ise evet belgelere dayalı ama yönetmenin yorumuyla birlikte gelen bir şey var. Bu filmin yönetmenliğini yapıyor 1933 senesinde. Bu da ne demek?
Hı hı.
Aslında hemen yani senaristlikle birlikte, dublaj yönetmenliğiyle birlikte, ses yönetmenliğiyle birlikte rejisörlüğe de başlamış. Bizim aslında belgesel film tarihimizin içinde sayılması gereken bir film bu. Ne anlatıyor? İşte 25 sene evvel bir Ramazan ayındaki Karagöz eğlencelerini anlatan bir film.
Evet.
Yarım saatlik falan böyle. Tabii Nâzım Hikmet sinema kariyerinde kendi ismini kullanmaz. Yani dediğiniz gibi işte Osman Mümtaz, neler var?
Ercüment Er,
Diğer işte Ercüment Er, M. İhsan, İhsan Koza gibi şeyler.
Koza. Hı hı.
Bu filmi de Osman Mümtaz müstearıyla çekiyor. Senaryoları da böyledir. Büyük çoğunlukla en çok Osman Mümtaz veya Mümtaz Osman'ı kullanıyor.
Evet.
Onu belirtelim. Karagöz Gecesi aslında Karagöz üzerine ve Ramazanlar üzerine ama sadece bunlar da değil, İstanbul'da Ramazan ve Karagöz eğlenceleri üzerine çekilmiş belgesel niteliğinde bir film. İlk yönetmenliği bununla başlıyor. Şimdi ikincisi ise Düğün Gecesi. O da aynı, yine aynı sene yani 1933'te.
Hı hı.
O da yine belgesel nitelikli bir eser. Orada da konu ne? Düğün Gecesi dediği bir sünnet düğünü, orta oyunu.
Orta oyununu.
Bir sünnet düğünündeki orta oyunu üzerinden aslında geçmiş geleneksel sanatlar, efendim işte İstanbul'da gündelik yaşam, işte sünnet düğünü, evvelkinde işte Ramazan hayatı gibi bir konsept olduğunu görüyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Burada da yine Osman Mümtaz müstearıyla yönetmen olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar hemen 33 yılında, yani Bir Millet Uyanıyor'u Muhsin Ertuğrul 32'de çekti. Orada reji asistanıydı.
Hı hı.
Hemen işte zaten Karım Beni Aldatırsa 1933 ilk senaryosu orada.
Hı hı.
Aynı sene yönetmenliği de başlamış.
Evet.
Ve uzun bir süre İpek Film için çalışacak.
Zaten 25 sene evvel bir Karagöz Gecesi gösterimdeyken diğer düğün gecesi, hatta Kanlı Nigar diye de bilinir, onun çekimleri sürüyormuş. Yani peş peşe de gösterime girmiş.
Evet.
Hocam burada dikkatimi çeken bir şey oldu. Gazete arşivlerinde işte Tunç Boran buna rastladığını söylüyor. Yani yazarların yazdığı bazı yazılar var. Orada işte yönetmeni Osman Mümtaz Müstahar adıyla Nâzım Hikmet'tir. Yani bu bilgiyi oradan Osman Mümtaz'ı bu yazılardan görüyoruz. 30 dakikalık bir filmmiş bu Karagöz'de.
Ve dediğiniz düğün gecesi de aynı şekilde bir orta oyunun sahnelendiği ama tabii bu her iki filmde de sadece Karagöz oyununu filme çekmiyorlar. Aslında işte o zamanki Osmanlı sokaklarını, işte oradaki gelenekleri, Ramazan'da yapılan şeyleri, sokakları görüntülemişler. Orta oyununda da aynı şekilde işte bir sünnet şeyin, düğün gecesinde de bir sünnete hazırlık, aslında tam bir film gibi hazırlanmış. Sadece bir hani oyunu ya da Karagöz'ü vermek niyetinde olmamış Nâzım Hikmet. Buradan onu anlıyoruz. Ben okurken aklıma şey geldi. Aslında bu temaşa sanatını, geleneksel temaşa sanatını sinemaya aktarmışlar.
Vale Nurettin o dönemki bir yazısında tam olarak bunu söylüyor. Yani sinemanın öldürdüğü Karagöz'ü yeniden canlandırdı şeklinde bir yorumu var.
Evet. Çok güzel. Gerçekten öyle olmuş. Evet.
Tabii yani burada belirli odaklar, yani işte Karagöz gibi, orta oyunu gibi odak, bazı geleneksel eğlenceleri, sanatları odağa yerleştirerek aslında daha toplumsal, kültürel hayatı yansıtan nitelikte eserler verdiği anlaşılıyor. Şunu belirtelim, bu filmleri seyredemiyoruz.
Evet.
Yani bu filmleri işte dönemin gazetelerinde yazılan, sinema yazarlarının yazdıkları şeyler, Selami İzzet, evet, vesaire bunlar.
Selami İzzet, Osman Cemal yazıları.
İşte Tunç Boran zaten bu gazetelere dayanarak makalesini yazmış. Oradan okuyabiliyoruz bunları. Dolayısıyla genel böyle bir şeyi var ve geleneksel sanatlar, geleneksel sahne sanatları bu filmlerde ön plana çıkıyor.
Evet. Bu arada makalenin ismini de vereyim hocam, vermemezlik etmeyelim.
Tabii.
Tunç Boran şöyle bir makale başlığı: Kanonik sinema tarihi yazımından kuşkulanmamak, Nâzım Hikmet'in filmografisine dair birkaç düzeltme demiş. Aslında makalede hep de bizim konuştuğumuz şeyi söylüyor Tunç Boran. Yani Nurullah Tilgen gibi, işte Rakım Çalapala gibi, evet Nijat Özön gibi bu artık kanonik olmuş bu metinlerin birbirini kopyalayarak aslında tekrar edildiğini ve yanlış bilgilerle bugüne ulaşıldığını söylüyor.
Rakım Çalapala, Nijat Özön. Evet. Yanlış bilgileri.
O da bunu çalışmış ve bambaşka şeyler bulmuş o metinlerin dışında.
Evet. Evet. Yani hem mesela yılları düzeltiyor, yapım yıllarını düzeltiyor, hem yönetmen bilgilerini düzeltiyor.
Evet. Evet. Mesela Karagöz'ün ismini Karagöz ya da Yeni Karagöz şeklinde ama aslında öyle bir film yok. İşte 25 sene evvel bir Karagöz gecesi şeklinde gerçekten tam ismin bu olduğunu söylemiş.
Evet.
Yönetmeninin de işte hiç Nâzım Hikmet'ten bahsedilmediğini, Hazım Körmükçü'nün aslında Karagöz oyununu oynatan kişinin yönetmen olabileceğini söylemişler, yazmışlar.
Hı hı.
Bunları düzeltmiş. Güzel bir makale.
Bizim hep vurguladığımız şeyler.
Kesinlikle.
Yani birincil sinema tarihinin birincil kaynaklara inilerek yazılması, mevcut sinema tarihi literatürüne eleştirel bakılması, çünkü orada çok fazla yanlış var.
Hı hı.
Ve onları alıp kopyaladığınız zaman, aktardığınız zaman aslında o yanlışı devam ettiriyorsunuz.
Hı hı.
Daha da kuvvetli bir hale getiriyorsunuz. Bunun için de yapılması gereken şey birincil kaynaklara inmek.
Evet, kesinlikle. Bir de İstanbul Senfonisi var hocam.
İstanbul Senfonisi'nden önce şey var tabii.
Güneşe Doğru.
Güneşe Doğru var 1937'de.
Doğru.
Şimdi Leblebici Horhor'da İpek Film, Muhsin Ertuğrul'un yönettiği ikinci Leblebici Horhor'da İpek Film bir ekonomik krize giriyor.
Evet.
Ondan sonra bir ara verecek 34 Leblebici Horhor'un tarihi.
Evet.
Ondan sonra yeniden sinemaya yapımına, yapım işine girdiklerinde bu sefer ilk filmlerini Nâzım Hikmet'le çekiyorlar. Güneşe Doğru isimli filmi 1937 yılında. Burada hem yönetmen hem senarist. Bu diğerlerinden farklı olarak tam bir kurmaca film. İşte konusu da biraz böyle fantastik bir konusu var. Yani mütareke döneminde hafızasını kaybeden bir genç. İşte 17 yıl öyle hafızasını kaybetmiş bir şekilde yaşıyor. Sonra 17 yıl sonra, yani bu ne oluyor? 1920 oluyor.
Hı hı.
1937'de çekildiği için 1937 yılında bir ameliyatta sağlığına kavuşuyor ve Cumhuriyet Türkiye'sine doğru uyanıyor.
Uyanıyor, evet.
Bunun böyle bir karşılaştırması ama dediğim gibi bu filmi de seyredemiyoruz. Bu filmde kayıp olduğu için çok detayına girmek mümkün değil. Yani bazı yine dönemin şeylerin eleştiriler olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hocam ilanlarda ya da gazetelerde yönetmen ismi yine geçmiyormuş. Ama tabii Piraye Hanım'la Nâzım Hikmet tutuklu hapisteyken mektuplaşıyorlar. Ve orada merak ediyor İstanbul Senfonisi filminin akıbetini ve Piraye Hanım'a soruyor, yani bana bununla alakalı bilgi ver diye. Ve buradan bu filmi Nâzım Hikmet'in çektiği ortaya çıkıyor, değil mi?
Ortaya çıkıyor. Şimdi başta mesela Mehmet Fuat'ın ismini zikrettiniz.
Hı hı.
Eleştirmen Mehmet Fuat, Piraye Hanım'ın oğlu.
Hı hı. Tabii.
Piraye Hanım da işte Nâzım Hikmet'in eşi. Dolayısıyla mektuplaşmalar var. Mesela Mehmet Fuat'la da mektuplaşmaları vardır. Efendim Piraye Hanım'la da mektuplaşmaları vardır. Mehmet Fuat'ın Nâzım Hikmet üzerine bir kitabı vardır. İşte hatıratı vardır. Gölgede Kalan Yıllar.
Güzel bir.
Burada bayağı bir anlatır. Çünkü kendisi de küçükken İpek Film Stüdyosu'na giriyor, gidiyor.
Evet.
Nâzım Hikmet'in o çalışmalarını görüyor, takip edebiliyor vesaire vesaire. Dolayısıyla biz başka kaynaklardan da sinema tarihinin kaynaklı olarak işte bu özel mektupları da görüyoruz.
Evet.
İstanbul Senfonisi 1938 tarihli bir film. Tabii yine Nâzım Hikmet'in hapishaneye girip çıktığı şeyler. İstanbul Senfonisi'ni seyredemiyor.
Evet.
Ve başarısını ne kadar, nasıl karşılandığını Piraye Hanım'dan soruyor. O mektuplaşmalarda biz anlıyoruz.
Evet. Yönetmen olduğunu.
Yönetmen olduğunu, hem yönetmen hem senarist. Bir de güfte yazarı. Yani orada da yine şarkılı bu filmler.
Evet. Münir Nurettin detayı var bu filmde.
Evet. Şimdi 30'lar artık senkronize sesin sinemaya geldiği dönemler. Bu operet filmleri ilerleyen haftalarda konuşuruz. Operet filmleri modası başlıyor. Aynı zamanda işte daha belgesel nitelikli filmlerde de şarkıların kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bütün bu saydıklarımızda, yani Karagöz Gecesi'nde, Düğün Gecesi'nde efendim ve İstanbul Senfonisi, bunlarda da müzikler var ve bu müziklere de güfte yazıyor Nâzım Hikmet. Böyle bir özelliği var. Bir tür tanıtım filmi gibi görünüyor bu film.
İstanbul'u tanıtan bir film.
Evet, böyle görünüyor. Tabii bu o dönemde 20'lerde şöyle bir şey var. Kent monografileri dediğimiz türde bir film türü var. Daha böyle avantgard, modern tarzda yapılan şeyler. Belki bu türün bir etkisi de olabilir. Yani belki bir kent monografisi olarak da değerlendirilebilecek bir film veya daha düşük profilli bir tanıtım filmi de denilebilir. Bunu da 1938'de yine Nâzım Hikmet'in yönetmenliğinde çekilecek. Dolayısıyla onun yönetmeni olduğu filmler işte 25 sene evvel bir Karagöz Gecesi, Düğün Gecesi, Güneşe Doğru ve İstanbul Senfonisi.
Evet, İstanbul Senfonisi'nde ailesinden de bazı bireylere yer vermiş oyuncu olarak.
Evet, evet, evet. Piraye Hanımlar, Mehmet Fuat da var orada.
Evet. Evet.
İşte köşkte çekilen görüntüler var.
Hı hı. Peki hocam, Bursa Senfonisi, o da İstanbul Senfonisi'ni Nâzım Hikmet yaptı, Bursa Senfonisi'ni de Nâzım Hikmet yaptı diye bir böyle bir bilgi var. Ama Tunç Boran diyor ki o sırada hapishanedeydi, yönetemez.
Doğru.
Belki senaryosunu yazmıştır.
Ya şöyle, yani tam ilişkisi tespit edilemiyor Bursa Senfonisi ile ama şu anki görüntü ona ait olmadığı şeklinde. Tabii isimlerinden dolayı bir de yıl yakınlığı var. Yani İstanbul Senfonisi 1938, Bursa Senfonisi 1939 hemen ardından geliyor. O da yine aynı şeyleri söyleyebiliriz. Belki bir kent monografisi olabilir. Seyredemediğimiz için olabilir.
Evet, bunlar kayıp filmler.
Belki kayıp filmler, belki işte tanıtım ama o sırada hapishanede. Şimdi
Onu biliyoruz.
hani hapishanede senaryo yazabilirsiniz ama yönetmenliğini yapamazsınız filmin.
Tamam.
Dolayısıyla mantıken bu filmin yönetmeni olmadığı daha gerçekçi görünüyor.
Evet. Hocam biçim arayışı içerisinde olduğunu söyleyebilir miyiz Nâzım Hikmet'in? Mesela Karagöz filmiyle alakalı Amerikan Büyükelçiliği'nin katipliğini yapan Hinkle Rus üslubuna rastladım diyor yazdığı sinema ile alakalı yazdığı bir raporda. Ama işte avantgard etkilerde görüyoruz. Bir biçim arayışı söz konusu mu?
Olabilir, olması çok muhtemel. Çünkü neden?
Bir kere hani Sovyetler Birliği ile ilişkisi, oradaki sinemacılarla ilişkisi, Sovyet sinemasını tanıması, yani işte mesela Pudovkin'den falan çok etkilenmesi, muhakkak Sovyet etkisinde, Sovyet sinemasının etkisinde bir Sovyet biçimciliği tarzında bir şeyler yapmış olması çok büyük bir ihtimal. Hinkle'ın da hani gözlemine inanırsak, evet makul görünüyor bu. Yani bir biçim arayışı, yani sinematografik anlamda bir biçim arayışı söz konusu.
Evet.
Şunu belki bu arada belirtmek lazım. Şimdi yani Nâzım Hikmet'in sinema performansı çok yüksek. Profesyonel sinema performansı. Özellikle de 1930'larda. Yani bunu Tunç Boran da söyler. Çok da yerinde bir tespittir. Yani 1930'lar. İşte belki 1940'larda kısmen. Yani Muhsin Ertuğrul sinemada birinci isimse Nâzım Hikmet de ikinci isimdir.
Evet.
Çünkü yani Muhsin Ertuğrul'un kendi deyişi, Alim Şerif Onaran'a yazdığı bir mektup var.
Hı hı.
Yani 1933'teki Karım Beni Aldatırsa'dan sonraki bütün sesli filmlerin senaryosunu Mümtaz Osman yazdı diyor.
Hı.
Şimdi bunların büyük çoğunluğunun senaryosunun onun tarafından yazıldığını tespit edebiliyoruz ama hepsini değil. Diyelim ki hepsini de o yazmış olabilir. Bu önemli bir şey tabii. Yani senaryo bir sinema filmi için en önemli unsurlardan bir tanesi.
Tabii ki.
Dolayısıyla burada Nâzım Hikmet'in bir önemli bir sinemacı olarak yeri var 1930'larda. Ama kendisi senaryolarıyla ilgili olumsuz görüş beyan eder. Yani kendisinden istenildiği tarzda senaryolar yazdığını.
Hı.
Dolayısıyla tabii orada biraz ticari, daha doğrusu yani geçim derdiyle.
Evet.
Çünkü <clears throat> Nâzım Hikmet tabii sık sık siyasi görüşlerinden dolayı da tutuklandığı için bir geçim derdi de var ve bu senaryo yazarlığı biraz ona karşılık da geliyor.
Evet. Ama yazdığı senaryolar içine sinmiyor aslında.
Sinmiyor. Evet, bunu ifade eder.
Evet.
Yani ifade eder.
Peki hocam son olarak Nâzım Hikmet'in etkilediği sinemacılar var mı?
Şöyle bazı edebiyatçıları çok derinden etkiliyor. Aslında sinemayla ilgilenmelerini sağlıyor diyebiliriz. İşte bunlardan bir tanesi Kemal Tahir'dir.
Hı hı.
Bir diğeri Orhan Kemal'dir. Yani Kemal Tahir'in de Orhan Kemal'in de senaristlik yapmalarına, senaryo yazmaları aslında Nâzım Hikmet'ten dolayı biraz oluyor. Onun etkisiyle oluyor. İşte Kemal Tahir'in özellikle daha sonra daha sinema üzerine fikirleriyle etkili olduğunu biliyoruz. İşte dönemin yönetmenleri üzerinde, yani Halit Refiğler, Metin Erksanlar vesaire üzerine etkili de olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Kemal Tahir, Orhan Kemal gibi isimleri sinema alanına çektiği, sinemaya kattığını söyleyebiliriz. Onlar da hem senarist olduğu hem de özellikle Kemal Tahir fikirleriyle etkili olduğu için. Şeyi de belirtelim. Nâzım Hikmet sinema üzerine yazı da yazıyor. 30'larda yazıları falan da var.
Sinema yazarlığı da yapıyor.
Sinema yazarlığı da yapıyor, evet. Evet.
Gerçekten çok yönlü bir sinemacıymış Nâzım Hikmet. Biz de az bilinen bu yönünü bugün programımızda Konuştuk. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün Nâzım Hikmet'in sinemacı yönünü, sinema faaliyetlerini konuştuk. Haftaya yepyeni bir konuyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.